Mesela sana ne vermezler?
Kız vermiyorlar.
Ha? Bravo. Tamam. Evet ve reklam için yola çıkarsın, çık. 1 5 1 8 1 5 1 8 1 5 öyle.
Sebep?
Öyle kafamdan öyle geldi.
1 5 1 ise kaç basamak var yani?
Yani 74 basamak var.
Olmaz.
3 8 2 5 2 9.
Olmaz. Çok hızlı hesaplayamayacaksan saçmalamayacaksın işte. Öyle değil.
Şoför sen dön. Evet, yaklaşın. Arkadaşım.
Şey, hayır.
Onlar otobüsün...
Demin gayet güzel duruyorlardı. Arkadaşımız Aygün. Ne güzelsin Aygün, ne şirinsin. Ha, Aygün böyle durduğu sırada tabii. Diyorum.
Evet arkadaşım. Dur, işaret et. Binmeye çalış ama kapıdan sokmamaya çalışın siz de. Çok sıkışıksınız.
Hocam altında otobüs var. Ne işaret ediyorum?
Ha?
Ne işaret ediyorum?
Otobüse işaret ediyorsun.
Niye işaret ediyorsun?
Ulan giden otobüse ne işareti yapılır?
Çok iyi gidiyorsun.
Hayır. Giden...
Atla.
Atla gelen, ben tek geliyorum, at yok. Yer varsa uzanırım ama.
Arkadaşım bin şuna.
Beşuan?
De ki...
Station composite à la minute. Oui, mi popo.
Tamam ulan merci beaucoup. Bin şuna.
O otobüsün ön camında kaldı o.
Evet 3, 2, 1 alın çocuğu içeri.
Güle güle götür. <laughs> Ama orada. Bence kaldı orada.
Evet şoför dediğimi yap. Dur, çek el frenini, herkes öne.
Efendim.
Çay.
Bir dakika, önce saçım.
Buyurun.
Eyfel.
Aranızdan biri bilet basmadı arkadaşlar. Kim basmadı?
Daha büyük.
Kim basmadı?